Merhaba arkadaşlar. İsmim Meryem Kılıç. Ev hanımıyım. Evliyim. Bir oğlum bir kızım var. Allah bağışlarsa, Allah herkesin evladını herkese bağışlasın. Ee, başka işte yürüyüşü severim. Sporu çok seviyorum ama yürüyüş olarak seviyorum. Doğa yürüyüşü olarak doğada yürümeyi çok seviyorum. Gezmeyi severim. Böyle e, uzun yol, doğa gezmesi, güzel yerleri gezmeyi severim. Ee, biraz sağlık yönünden e, sağlık sorunlarım var. Şekerim, astım, tansiyonum var. Ama e, binlerce şükür Rabbime hiçbir şekilde e, engel olmayacak bana, olmadı da. Atlatacağım, bu sorunları da atlatacağım, üstesinden geleceğim Allah nasip ederse. Ben başka neler yaparım? Ee, işte uğraşlarım çok. on sekiz yıldır bu firmalarda, X firmalarda çalıştım. Çok güzel yerlere geldim. Eşim e, serbest meslekti. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Çocuklarımın geleceği benim için çok önemliydi. Ben bu e, X firmalarla on sekiz yıl önce başladım. Çocuklarımı bunların gelirleriyle okuttum. Evet, o yüzden mutluluk duydum. Güçlüyüm. Allah'ın izniyle tabii ki. E, bir şeyler başarmanın mutluluğu beni ayakta tutan. Hiçbir şekilde hiçbir şeye pes etmedim. Hiçbir şekilde yılmadım. Sırf çocuklarım için, evlatlarım için her şeye göğüs gerdim. Zaten bir annenin e, evlatlar için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Buna emin olun. Ben de bir anne olarak bir şeyler yapmam gerekiyordu. E, çocuklarım biri hemşire oldu. İnfaz koruma memuru oğlum da. Ee, önce onları okutmakla uğraşıyorsun. Nasıl okutabilirim? Nasıl geleceğini hazırlayabilirim diye bir annenin sorumluluğu bu. Şükürler olsun Rabbime. İkisini de okuttum bu X firmalarla. Güzel yerlere geldiler. Şimdi de onların gelecekleri için insan endişe ediyor. Bir anne olarak endişeleniyorum. Acaba onlara güzel bir gelecek verebilecek miyim? Hazırlayabilecek miyim diye. Ee, bayağı on sekiz yıl emek harcadım bu X firmalarla. Şükürler olsun bugüne kadar geldim. Sonra biraz sağlık sorunlarım el vermedi. Bıraktım gibi ama bırakmadım, pes etmedim. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ee, yani tek şey olmuyor. Serbest e, olduğu için eşimin hiçbir e, maalesef tek kazanç olmuyor. Bir şeyler yapman gerekiyor. Ben de kendime dedim ki Meryem, bir şeyler yapman lazım. E, artık kalk, ayaklan.
Bu hastalıklar sana engel olmasın. Güçlü kadınsın. Evet, güçlüyüm. İlkokul okudum ama kendimi geliştirdim. Bütün kadınlara da söylüyorum. Kendinizi geliştirin. Lütfen. Evde oturmayın. Böyle bir şeyler yaparak, bir uğraş yaparak kendinizi geliştirin. E, eşinize, çocuklarınıza verimli olmaya çalışın. Gerçekten e, bir kadın bunları yapıyorsa çok e, bence çok başarılı biridir diye düşünüyorum. Ben bunları yaptım, başarılı oldum. E, sonra bayağı bir e, uğraş verdikten sonra bu X firmalardan ayrıldıktan sonra farmasiyle tanıştım. Dedim ki bu farmasi acaba bana ne kazandıracak, ne yapacak, neler yaptıracak? Ben dedim e, nasıl büyüyebilirim, ne yapabilirim? İlk girişimci olduğumda, e, tabii ki ben bir girişimci olurken önce yöneticiliği seçiyorum. Ben nasıl hani para kazanabilirim? Bu satış amaçlı değil benim işim. Benim düşüncem yöneticilik. Yöneticilikten gelen insanlara dokunmak, insanların hayatını değiştirmek, nasıl verimli olabilirim onlara karşı diye düşüncelerim. Ben bu konuda hemen bir işe girerken giriş yapıyorum. Ve ben e, farmasiye girerken de bunları düşündüm. Ben dedim e, insanlara nasıl dokunabilirim? Nasıl geleceklerini değiştirebilirim? Benim gibi anne olan, benim gibi sorumluluk sahibi olan annelere nasıl bu iş fırsatını verebilirim? Ekibime alabilirim? Bunları düşünerek başladım farmasiye. İlk yüzde üç, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde on bir bu şekilde primler aldım, ufak primler. Tabii ki küçük küçük primler almadan büyüyemiyorsunuz. Sonra dedim ki ben büyümem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Kızımı dershaneye gönderemedim. Ve çocuklarıma bir gelecek hazırlamam gerekiyordu. Sonra burada müdür oldum bu pandemi döneminde. Bu zor şartlar altında müdürlüğümü aldım. Çok teşekkür ediyorum firmama. Gerçekten çok güzel. Ee, en büyük bana katkıyı sağlayan Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri oldu. Ve beni arıyorlar. Mesaj atıyorlar. Meryem Hanım, benim şu şikayetim var. Buna ne verebilirsin? Demeleri beni çok mutlu ediyor. Yani insanlara verimli olabiliyorsun ya. Bu gerçekten çok mutlu ediyor seni. Sonrasında sadece bu yöneticilik değil, kazanç elde etmek için insanları ekibine alıyorsun. Ve onları nasıl para kazanmalarını, nasıl yol çizmelerini, nasıl hayallerini gerçekleştirmelerini gösteriyorsun, yol çiziyorsun. Bu pandemi döneminde çok zorlandım. Ee, dışarıya çıkamadım ama evden takip ettim, evden yaptım.
Ve güzel yerlere de e, geleceğime inanıyorum. Ekibime de bir şekilde inşallah Allah kısmet ederse daha güzel yerlere gelsinler. Güzel e, paralar kazansınlar istiyorum. E, bizim amacımız insanlara katkı sağlamak. Bir bayan olarak bütün bayanlara sesleniyorum buradan. Gelin birlikte başaralım, birlikte yapalım. Bir bayanın istedikten sonra yapmayacağı hiçbir şey yoktur. İstersen her şeyi başarırsın. Hiçbir şeye takılma. Hiçbir engele. Ben hiçbir engele takılmadım. Düştüm geri kalktım, düştüm geri kalktım. Güçlü olmak zorundasın. Çünkü senin sorumlulukların var. Sen düşemezsin, sen yıkılamazsın. Senin evlatların var. Seni bekleyen birileri var. Evet. O yüzden önce kendin güçlü olacaksın. Sonra hayata daha güzel bakacaksın. Biraz kırılganımdır. Biraz çok hassasımdır. Ama sadece kendime. Kimseye yapamam, kimseye bir şeyim, kimseyi kıramam. Kimseyi üzmek istemem. Biraz öyle yıpranıyorum galiba. Olsun. <laughs> Hayat her şeye rağmen devam ediyor. İnsan mutlu olması çok güzel bir şey. Ben de farmasiyle mutlu oldum. Ve herkesi de ekibime bekliyorum. Çok özür diliyorum. Bu ilk videom değil ama birkaç videolar çektim. İnsan hani her an yeni çekmiş gibi heyecanlanıyor. Heyecan yapıyor. Ben de heyecanlandım galiba. Bir şeyleri mi karıştırdım? Ne oldu acaba? Ee, İlkokul mezunuyum ama ben bu işlerde kendimi geliştirdim diye düşünüyorum. Ve kendimle gurur duyuyorum. Kendim değerliyim. Evet, ben değerliyim. Çünkü kendimi seviyorum. Çocuklarımın, arkadaşlarımın, etrafımın bana ihtiyacı var. Neden mi? Sen bir şeyler başarıyorsan, sen bir şeylere katkı sağlıyorsan, insanlara da dokunacaksın. Onlar da daha başarılı olacak, daha güzel yerlere gelecekler. Senin yaptığını yapacaklar, seni örnek alacaklar. Ben e, başarılı bir kadın, daha güzel, başarılı yerlere gelen, ne bileyim, o kadar çok hayallerim var ki. Bu hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Ve herkes de hayalini gerçekleştirsin istiyorum. Ee, As başkan, Zümrüt ya da bir daha büyük bir lider, daha bir büyük, e, insanlara daha bir güzel yerlere gele, gelebilecek bir şeyler katkı sağlamak istediğimden eminim. Bir şeyler yapmak istiyorum, gerçekten istiyorum.
Bunun için de kamera karşısına geçtim. Aslında anlatacak çok şey var ama ben heyecandan ancak bu kadar anlatabildim galiba. Evet. Şimdi en çok hayalim, şu an benim hayalim çocuklarımın yuvasını kurmak. Güzel her şeylerini almak dört dörtlük. Onların mutlu olduğunu görmek beni mutlu edecek. Tabii ki. Başka sağlığım, yani bu işlerle e, uğraş yapınca, gerçekten bu işlerle uğraştığın zaman kendini unutabiliyorsun. Kendini unuttuğun zaman da zaten her şeyi unutuyorsun. Yani doğayı çok seviyorum. Doğayla iç içe olmak beni mutlu ediyor. Ve bu doğada da insanlarla daha iç içe olmak, çevreyle daha güzel el ele iç içe olmak. Bizi bu pandemi bizi çok yıprattı. Ee, hani insanlar da geç korkuyorsun, yaklaşmaya korkuyorsun. Acaba diyorsun, hani ben de olabilir miyim, bana da olabilir mi diye çekiniyorsun ama biz bu pandemi döneminde dahi başarılı kıldık. Şirketimiz çok güzel yerlere geldi. Bizler çok güzel yerlere geldik. Hiç pes etmedik, pes etmeyeceğiz de. Asla pes etmeyeceğiz. Bu Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri muhteşem, bitkisel, doğal. E, bu ne diyeyim yani nasıl anlatayım? Çok güzel. Ben e, firmamdan çok memnunum. Ve sizleri de aramda görmek, ekibimde görmek istiyorum. El ele verip başarılı olmak istiyorum. Kadın erkek fark etmez. Yeter ki dürüst olalım, başarılı olalım, çalışkan olalım, engeli takılmayalım. Bir şeyler kazanalım yani. Para kazanalım. İnsanlık kazanalım. İnsanlara dokunup hayatlar değiştirelim. Ben mutlu oluyorum öyle olunca. Sizleri de mutlu olmasını istiyorum. Ufacık biz kadınlar ufacık şeylerden mutlu oluyoruz. O kadar güzel şey ki, o kadar ufacık yani çok bir şey mi istiyoruz? Hiçbir şey istemiyoruz. Hani diyorlar ya doğal. Evet ben e, doğallıktan yanayım. Doğal olmak benim özümde var. Ne bileyim. Ev hanımıydım. Nerelere geldim? Ama daha güzel yerlere gelmek istiyorum. Bütün ev hanımlarına da aynı şeyi söylüyorum. Hayatlarını değiştirmek, hayallerini gerçekleştirmek, alamadıklarını almasını onlara yardımcı olmak istiyorum.
Ben e, X firmalardan yaptığım en güzelini farmaside yaptım. En başarılısını ve daha güzel yerlere geleceğim. Eminim bundan. Biz güçlü kadınlar hiçbir zorluğa göğüs germeden her şeyin üstesinden gelecek kişileriz. Evet, benim gibi güçlü kadınlara selam olsun. Var mısınız benimle? Varsanız beni arayın, bana ulaşın. Kadın erkek fark etmez. Yeter ki isteyin, yeter ki pes etmeyin, yeter ki kalbinizde iş aşkı olsun. Ee, iş aşkı olsun, insanların aşkı olsun, insanların sevgisi olsun. Sevgisiz hayat olmuyor. Birisi, birinden bir ufacık bir sevgi, ufacık bir e, ilgi görmek gerçekten mutlu ediyor seni. Çünkü bizim işimiz de bu. İnsanlarla iç içeyiz, insanlarla birlikteyiz. Ee, insanlara dokunarak biz mutlu oluyoruz. Nasıl dokunuyoruz? Ben bu ürünü kullandım, çok memnunum. Sen de bunu kullanırsan bak çok güzel olacak, göreceksin. Her şey güzel olacak. Senin de çevrende bunları kullanmak isteyen vardır diyerek insanlara dokunuyoruz. Birileri para, paraya ihtiyacı var. Gel para kazanmak istersen gel başla diyoruz ya, korkuyorlar. Arkadaşlar korkmayın. Korkacak bir şey yok. T C'nizi istiyoruz. T C'yi çünkü almak zorundayız. Biz sizin şirk-, şirkete, internete T C'nizi, isminizi, soy isminizi, doğum tarihi zaten girdiğimizde direkt şifre sizin cebinize geliyor. X firmalarla alakası yok. Korkmanıza gerek yok. Biraz cesaretli olun arkadaşlar. Biraz cesaretli olun. Bir adım atarsanız inanın her şey çok güzel olacak. Ama siz adım atmaya, aa yok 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 hayır ben yapamam, öyle bir şey yok. Annesin sen, babasın sen. Yapmak zorundasın. Sorumluluk sahibisin. O sorumlulukları aşmak zorundasın. Senden bekleyenler var, senden bir şeyler isteyenler var. Sen bunları başarmak zorundasın. Bizim işimiz kendi işin patronusun. Sabah kaçta kalkarsan kalk. İstediğin saatte nereye gidersen git. İster telefonla hallet, ister yanına git konuş, istersen bir şeyler yap yani yap. Yap. Yatıp uyuma. Yatıp uyuma. Sen yattığın zaman hiç kimse sana demiyor ki gel şu parayı al ya da şunu yap ya da şu senin demiyor arkadaşlar. Emek vermeden yemek olmuyor. Hiç kimse kimseye hiçbir şekilde karşılıksız, menfaatsiz asla bir şey vermiyor, veremez de. Herkes kendi emeğine, herkes emeğinin karşılığını alıyor. Yeter ki sen iste, yeter ki çalışkan, yeter ki dürüst, yeter ki imkansızı imkan, imkanına kıldır, yani imkan kıldır.
İmkansız diye hiçbir şey yoktur. Her şey cesaret işidir. Gerçekten cesareti olan değil, isteyen, başarmak isteyen, para kazanmak isteyen, ailesine destek olmak isteyen buraya gelir. Burada çalışır. Evet, şu an ben ilkokul mezunuydum ya. Ben üniversite mezunu değilim ki. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Sadece bir kez teklif etmeleri bana yetiyor. Meryem Hanım gel, şunu yaparsın dediklerinde. Nedir? Soruyorum. Ürün nedir? Ya da kazancı nedir? Önce kazanca bakıyorum. Ürünün, önce ürünün tabii ki sağlık açısından, evet bizim e, firmamız sağlık açısından bir numara. Türk firması, sağlıklı ürünler, doğal ürünler. Hiçbir şekilde alıp da pişman olacağınız hiçbir şey yok. Sadece ay ben bunu kullandım çok memnunum. <coughs> Çok özür diliyorum. Ben bunu kullandım çok memnunum. Siz kullandıktan sonra da illaki bir arkadaşınıza söyleyeceksiniz. Sonra da geri dönüş yapacaksınız arkadaşlar. Korkup çekinmenize gerek yok. Bu işlerde olursanız her şeyi başarırsınız. Kendi işinizin patronusunuz. Şu an ben gerçekten bu kamerayı çekerken bile kamera karşısına geçtim. Allah'ım dedim, bana ne oluyor ya? Ben nerelere geliyorum? Ben neler yapacağım? Ben neler başardım? Evet. Ya ben neyim? Ben de ilkokul mezunuyum. Ve hiçbir şey bilmiyordum ama ben bu işleri yapa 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 insanlarla karşılaşırken hiçbir şeye hiçbir şeye e, takılmadan cesaretini toplayarak bu işleri yapıyorsan senden iyi kimse yoktur. Arkadaşlar lütfen. Lütfen biraz kendinizi toparlayın. Evet, ben buradayım. Gelin birlikte çalışalım. Gelin birlikte ekip olalım. Ama pes etmeden, pes etmek yok. Engele takılmak yok, hiç yok. Evet, ben Meryem Kılıç olarak yanınızdayım. Yakında YouTube'da, Twitter'da, Google'da hepinize hizmet vereceğiz. Hepinizi bekliyorum. Evet, karşınızdayım. Ve şu an gerçekten farmaside olmakla mutluyum. Çünkü bana güzel getirisi oluyor. Daha güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Ve çocuklarımın geleceğine, çocuklarıma mutlu bir yuva, mutlu bir gelecek. Daha bundan daha ötesi yok. Gerçekten yok. Ne olur. Hani ben anlatacak çok şey var. Gerçekten anlatacak çok şey var. Hemen duygulanıyor insan. Evet. Ben başardıysam herkes başarır diyorum. Evet. Herkes başarır. Başaramayacak hiçbir şey yok. Aynen. Güçlü kadın her şeyi başarır. Her şeyin üstesinden gelir.
Senin yanındayım diyenler asla inanmayın. Sadece Allah var. Allah senin yanında. Rabbimin yardımı olursa seni kimse yıkamaz. Buna emin olun. Buna emin olun. Evet, buna emin olun. Hiç kimse sizi yıkamaz. Ama gelin birlikte çalışalım. Gelin birlikte başaralım. Farmasi çok güzel. Kazancı güzel. Ürünleri güzel. Ben buradayım. Bana güvenin. <laughs> Aynen. Ve, ve ilk defa bu kadar e, yani <laughs> bu kadar doğal olduğumu hiç hatırlamıyordum. Galiba biraz saçmaladım mı? Bilmiyorum. Çünkü bana öyle söylendi. Doğal olun. Doğalım zaten. Doğal şeyler konuşuyorum. Olan, olan şeyleri konuşuyorum. Olan şeyleri konuşuyorum. Ben başardım, siz de başaracağınıza inanıyorum. Başaramayacak hiçbir şey yok. Güçlü kadın her şeyi başarır. Evet. Aynen. Doğa yürüyüşünü çok seviyorum. Sürprizlere bayılırım. Çok severim sürprizleri. Doğada yürürken kulaklık dahi takmam. Sadece iç sesim, beyinsel gücüm. Şunu yapacaksın Meryem, bunu yapacaksın Meryem. Şöyle başaracaksın, böyle başaracaksın. Seni kimse yıkamaz. Allah'tan başka yardımcı yok. Yürürken bunları söylüyorum, bunları düşünüyorum. Çocuklarımın geleceğini düşünüyorum. Ee, ekibimi düşünüyorum. Ekibime nasıl verimli olabilirim? Allah'ım bana güç ver. Ekibimi nasıl büyütebilirim diye. Ekibime yeni yeni kimleri katabilirim? Ve en büyük hayalim bir araba almak, bir ev almak. Çocuklarıma güzel bir bahçe almak. Evet, o bahçenin içinde çocuklarımla birlikte. Hayalim bunlar. İnşallah olacak diye düşünüyorum. Olacak. Allah'ın izniyle olacak. Sizleri de, sizleri de bu firmaya bekliyorum. Şirketimiz çok güzel. Ama içine girmeden bilemezsiniz. Bir girin içine, bir adım atın. Bir adım atın. Meryem Hanım, ben üye olmak istiyorum deyin ya. Ben girişimci olmak istiyorum, bir şeyler kazanmak istiyorum deyin. Ya hemen arıyorsunuz, diyorsunuz ki ya bana indirimli verir misin? Tamam, sana indirimli veririm de ama üye olursan sen indirimli alabilirsin. Böyle durup dururken hiç kimse sana indirimli veremez. Sen hem kendi ürünlerini indirimli alırsın, para kazanmak istersen de para kazanabilirsin.
Biz bunları düşünerek girdik. Biz bunları e, düşünerek girdik ama geleceğimizdeki hayalimize ulaşmak amacımız. Amacımız bu. Bunu ya, bu işi yaparak biz buralara geldik. Daha güzel yerlere geleceğiz. Sizler de gelin ama bir adım atın. Cesaretli olun. Ben de ilkokul mezunuyum. Ben yüksek okul mezunu değilim. Tabii ki bu işlerle, bu firmayla, insanlarla iç içe olunca gerçekten çok güzel oluyorsun. Ya bir şey mi anlatacağım size? Bu doğallıktan açıldığı için. Ee, bizim binada altyapı yok. Laptop kullanamıyorum ve ben her işimi telefonla hallediyorum. O gün Türk Telekom'a gittim, konuştum. Dedim ki benim kızımın geleceği söz konusu dedim. Bakın bu özgüven, bir kadının özgüveni. Bu bir e, kadının sorumlulukları, bir annenin sorumlulukları ve yapabileceği başarılar. Ve ben e, müdürle konuştum, dedim ki müdürüm elinizi vicdanınıza koyun. Benim dedim çocuğum K P S S'ye girecek. K P S S için altyapı var ama hiçbir şekilde benim çocuğum çalışamıyor. Ne yapın yapın, bana bir şeyler yapın. Bu sorunu çözün dedim. Bak nereye getireceğim arkadaşlar. Dedi ki altyapı olduğu için çözülmesi imkansız dedi. İki ay, üç ay sürer dedi. Dedim ki imkansız bir şey, ben bunu yapamam. Biz dedi size bir tarife verelim. Ve ben bunları alırken, bunları yaparken sadece kendime güveniyorum. Önce Allah'a, sonra kendime. Yola çıkarken önce kendime güveniyorum. Diyorum ki Meryem sen yapacaksın. Ve bana dedi ki tarifelerimizi verin, bir iki yüzlük, bir yüz otuzluk. Tamam dedim. Şüphe bile etmedim. Hiçbir şekilde hayır demedim. Neden? Kazanıyorum çünkü. Kazandığım için. Tamam dedim. Benim çocuğumun geleceği söz konusu dedim. Benim çocuğum iki ay üç ay beklemez. Bir gün bana zarar müdürüm dedim. Ve gittim Türk Telekom'dan hemen kızıma böyle küçük bir taşınabilir şey aldım. E, tarifeyle birlikte yüz otuz civarında getirdim. Kızım o kadar mutlu oldu ki. Anneciğim iyi ki varsın dedi. O kadar mutlu oldu ki. Sonra ne yaptım? Bunları size anlatıyorum. Neden diye sormayın. Çünkü bir kadının başarısı bunlar. Siz de yapabilirsiniz. Siz de başarabilirsiniz. Ve anne dedi matematikten dedi çok zorlanıyorum dedi. Tamam kızım çok kolay dedim. Ve kızıma özel ders aldıracağım. Nasıl aldıracağım? Neye dayanarak aldıracağım? Kendime güvenerek, firmama güvenerek. Çalışacağım, kazanacağım, başaracağım, çocuğuma her şeyi yaptıracağım. Ve sonra atanınca ne olacak?
İyi ki varsın anne dedi bana. İnşallah atanacak ve çocuğumun geleceği kurtulmuş olacak. Neden? Bir annenin desteği, bir annenin sorumluluğu ve o annenin de o çocuğuna verdiği mutluluk budur. Budur arkadaşlar. Ben bunu size anlattım ki daha anlatacak çok şey var. Ama gerçekten bunlar çok güzel şeyler. Ve bugün de gideceğim, kendime ne alacağım biliyor musunuz? Kendime tablet alacağım. Küçük bir tablet. Evet. Tablet alacağım. Kendim alacağım. Kendim alacağım. O tablet bana ne işe yarayacak? Ekibimi yöneteceğim. İnsanları yöneteceğim. İnsanlara ulaşacağım. Siparişlerini alacağım. Sonra ne olacak? Bu sana verim getirecek. Bu sana para getirecek. Bu sana insanları kazandıracak. Bu senin çevreni daha genişletecek. Ve bu senin başarın. Bu senin mutluluğun. Bu senin çocuklara verebileceğin, çocuklarına verebileceğin en güzel gelecekler. Ya bunlar çok güzel şeyler. Ben çok mutlu oluyorum böyle. Beni mutlu eden çocuklarım, çocuklarımın geleceği, etrafım insanları, etrafımdaki insanların, Meryem Hanım benim saçım dökülüyor. Meryem Hanım benim elimde şu yara var. Bu nasıl geçer? Meryem Hanım şu şöyle olacak mı? Ben onlara bilgi verebiliyorsam bana ne mutlu. Gerçekten ne mutlu bana. İnsanları kazandırıyor bana. Ben böyle mutlu oluyorum. Ben bu şekilde mutlu oluyorum. Siz de buyurun gelin. Siz de ekibime katılın. Birlikte olalım. Anlatacak çok şey var ama ben sadece özgeçmiş olarak sadece bunu anlattım. Yani bir e, kafeye gidiyorsun. Kafeye oturduğunda yanına bir misafirin geliyor ya da kızınla ya da oğlunla gidiyorsun. Gittiğinde o hesabı ödemek dahi en küçük meblağ, en küçük ya. En küçük meblağı ödeyebiliyorsan sen mutlusun. Çünkü bir şeyler yapıyorsun, bir şeyler başarıyorsun. Başarı budur. Evine bir şeyler alıyorsan, eşinden para istemeden başarı budur. Başarı kadının başarısıdır. Kadının güçlülüğüdür. Güçlü olun arkadaşlar. Rabbimin yardımıyla güçlü olun. Siz istedikten sonra başaramayacağınız hiçbir şey yok. Kesinlikle. Gerçekten öyle. Ama istemeniz yeterli. Boş ver demeyeceksin. İsteyeceksin ve başaracaksın. Kimin için? Önce kendin için. Önce kendin için. Sonra da çocukların için. Bir şey istiyorsan, bir şey alacaksan kendin alacaksın. Ben bunu alacağım diyeceksin. Onu alıyorsan ne mutlu sana. Ya bakıp yanından geçiyorsan çok üzgünüm. Bu başarısız bir kadının görseli. Ben böyle kadın görmek istemiyorum. Ben kadınları güçlü görmek istiyorum. Kadınlar pes etmeyecek. Kadınlar güçlü olacak. Hiçbir şekilde güçsüz bir kadın istemiyorum arkadaşlar. Lütfen kadın arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Güçlü olun, ayakta kalın, yıkılmayın, başarılı olun, hiçbir şeye pes etmeyin.
Evet. Hiçbir şeye pes etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Daha söylenecek çok şey var ama ben kendimi ancak bu şekilde özetleyebildim. Daha çok konuşacak çok şey var. Yeterli bu kadar diye düşünüyorum. Ben buyum. Meryem Kılıç bu. Şu an farmasideyim. Farmasi ailesindeyim. Sizleri de bekliyorum. Pes etmek yok, korkmak yok. Cesaretli oluyoruz. Ekibime bekliyorum hepinizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet. Tıklamayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bütün kanallarda yakında sizlerle birlikteyim. Hepinizi siteme bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.